Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sessiz sinema oynuyoruz.
Arkadaşlar şöyle oynayacağız. Yabancı, yerli, kelime sayısını yaparsınız. Dizi, film. Eğer bir YouTuber'sa üç sayısını yapacaksınız.
Grubunun adı ne?
Ben şimdi sırayla birinizi alıp o tarafa götüreceğim. Kulağına ne söylemesi, ne anlatması gerektiğini söyleyeceğim. Ve o da onu anlatacak. Şimdi ilk önce
Sen anlatacağım bize.
ilk önce grup adlarını seçelim.
Evet. Ben gece panterleri koymak istiyorum.
Hmm, gece panterleri.
Yani böyle kara. Sen?
Ya Verstappen koy ya. Yo, Aston Martin.
Türkçe ol. Türkçe olacak kanka.
Hmm, Toprak Razgatlıoğlu. Şaka.
Hı.
Ya bir karar veremiyorum. Ya rastgele kuru fasulye topluluğu işte.
Kuru fasulye.
Topluluğu.
Tamam.
Toplu.
Sen gece panterleri ol, sen de kara kobralar ol.
Ha. İstiyor mu kara kobra?
Ha, evet.
Kuru fasulye
Tamam. Şimdi birinizi götürüyorum. Seçtim seni. Seçtim. Gel.
Gece panterleri. Onu öldürürüm. Dıkkın dışın dıkı dıkı dıksın. Dıkkın dışın dıkı dıkı dıksın.
Söylüyorum.
Evet.
Spider-Man.
Bismillah, evet.
Spider-Man anlat. Spider-Man. Hadi.
Spiderman.
İlgilendirmiyor. Bir hareket yapsan.
Şey, neden onun adı? Yerli yabancı nasıldı?
Yerli, yabancı.
Ha, tamam.
Geç yerine.
Geç kanka. Çok kolay anlatacağım.
Azıcık yaklaş Adem. Azıcık yaklaş.
Tamam.
Yaklaş, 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 yaklaş.
Ne demek?
topluluğu. Yabancı.
Kelime sayısını söylemedi. Eksi iki ceza puanı.
Aa, öyle bir şey yok.
Bir daha anlatıyorsun. Yürü. Bir daha söyleyeceğim.
Öyle bir şey yok.
Kelime sayısını söylemedim. <laughs> İtiraz no. Gelme.
Öyle bir şey yoktu.
Sus. Söylüyorum. Ha babam sınıfı.
Onu anlatamam.
Ha babam sınıfı ya.
Hayır, bana ne, anlatamam ki.
Tamam anne.
Anlatamam.
Ee, Tom ve Jerry. Anlat bunu. Bana ne? <laughs> Geç. Chicken banana. Bakın anlatacak kişi bu tarafa, dinleyen kişi bu tarafa geçsin bakayım.
Anlatacak bu taraf.
Hı hı. Azıcık yaklaş Adem.
Hı. İki
İki mi?
Hı?
Arkadaşlar Türkçesi bozuldu.
Ne dur.
Ya.
Hı hı. Hı. Hı.
I should speak.
Şöyle anlatabilirsin. Mesela birinci kelime işte
Hı. Ne?
Kedi.
Hı.
Hı.
Hı. Bunu nasıl anlatacağım ya?
azıcık yaklaş.
Ee,
Ya I should speak.
hayır.
Ne? Heh.
Konuşabiliyor mu?
Hayır ya.
Sessiz sinema.
Sen konuşamazsın. Aileniz konuşabilir.
Ne? Tamam mı?
Kedi.
Adem.
Heh.
Ağzını okuyabiliyor.
Konuşmadım.
Ya söylesin söylesin benim aklım ermiyor.
Ama ikinize de eksi beş puan yazılır.
Tamam yaz.
Ya hayır hayır. Hı. Hı. Ama bu bir dizi değil mi?
Film.
Ha, film tamam mı? Bak böyle.
Konuş kanka konuş. Söyle ismini.
Ha, neydi o? Anladın mı?
Panter.
Hayır.
E, pijamalı kedi.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Hı. Hı. Yok bitti hoca.
İkinize de eksi beş puan.
Tom ve Jerry'ydi.
Oynamıyor.
Ya nasıl anlatayım kanka ya?
Şimdi, şimdi sana bir kelime söyleyeceğim. Ay ya.
Abla! Kankanın yüzünü çok çekme.
<laughs> Yüzün çok çekme opsiyonel. Şimdi kelimen ha babam sınıfa, tamam mı? Bir bak bu tarafa doğru anlatacaksın. Dizi diyeceksin bu tarafa. Yerli diyeceksin. Ha, iki kelime diyeceksin. Sonra devamını anlatırsın.
İki kelime mi?
Evet.
İki hece olsun.
Ne geliyor?
Hayır kelime. İki hece mi?
Özel harekat. Buraya.
Tövbe.
Azıcık yaklaş Adem, hiçbir şey görünmüyor.
Yerli yok. Yerli yerli ya di, film.
Film.
Yerli film değil mi? Evet.
Hmm.
Evet. İki kelime. Evet. Hı? Evet. Aklıma bir şey geliyor da.
Söyle geldi şeyi.
Yok. Biraz daha devam et.
Bence ilk önce ikinci kelimeyi anlat. <laughs> Konuşmak yasak.
He? Bu bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Squid Game mi?
Hayır. Konuşmak yasak. Squid Game yerli film mi?
Yerli.
Ya bak.
Hababam sınıfı.
Doğru. Artı beş puan. Yani şu an eksi iki puanım var. Bir tane eksi beş almıştın ya diğer tur.
Hababam sınıfı.
Sana da senin, senin şu an sıfır puanın var.
Ama Nuriye teyze.
Senin de eksi iki puanın var.
Onun eksi beş.
Ya hayır.
Hı.
Şimdi artı beş aldı, anlatabildi. Sen anladın yani.
Ben beş puan mıyım?
Hayır, sıfır puansın.
Sıfır. Kolay bir şey söyle yok. Kelime.
Bunlara bunu böyle editsiz paylaşacağım. Göreceğim günü. Git.
Git. Peşime bırak.
Sana zor bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Sen hayat bilgisini anlatacaksın.
Aa.
Yerli bir dizi. İki kelime. Film.
Nasıl anlatacağım o?
İlgilendirmiyor. Sen bunu bir ders şeklinde de anlatabilirsin. Hadi.
Aa, anlatamam. Hı-hı.
Adem ben bunu istiyorum. Söyle diyemezsin.
Allah ya.
Ben bunu istiyorum.
Zor zor yapıyor.
<laughs> Ben dış sesim ve bunu istiyorum.
Yerli neydi? Şuydu değil mi?
Yerli buydu.
Yerli dizi. Değil mi?
Burası dizi, burası film. Burası film, burası dizi.
Geç.
Ama film.
Dizi.
Film, film.
Ha film. Film bu değil miydi? Hı hı. Hı.
İşte tek.
Hı hı.
Kara gece.
Bunu nasıl anlatacağım ya?
Ya öğretmen. Öğrenci.
Hayır, bu bir şey de. Nasıl anlatacağım?
Hmm.
Hı. Hı.
Ve ne yazıyor?
Eksi iki puan. Çünkü kelime sayısını söylemedin.
Söylemedim mi? Böyle yaptım ya.
Yaptı mı?
Kamera kaydına gideriz.
Hatırlamıyorum.
Ha.
Tamam. Arkadaşlar puanlarını en son yukarı yazacağım. Eğer yaptıysa, izlerken yaptıysa puanını ona göre yazacağım. Annem eksi beş geliyor yavaş.
Bekle şöyle anlatacağım.
Tam bilgisayar oynadı.
Hayır bak.
Kod adı kırlangıç mı?
Tamam mı? Arkadaşlar bir aksilik oldu. Aa buldum nasıl anlatacağımı.
Hayat. Hı. Bilgisi. Hayat bilgisi de.
Oh be. Şimdi artı beş puansın.
Ben üçüm.
Sen artı üç puansın. Hadi gidiyoruz. Yürü.
Ne yapıyorsun mesela?
Kod adı Kırlangıç. Yerli. Film. Bir dakika ya. Dizi dizi. Dizi, yerli dizi.
Ya.
Üç kelime.
Hı.
Bunu şöyle de anlatabilirsin ama.
He.
Hom yaparsın. Aslan. Sonra böyle cik cik yaparsın havaya göstererek kırlangıç. Böyle anlar o.
It is böyle mi?
Ama bu film. Hayır dizi pardon.
Ver bakayım.
Hadi.
Yerli. Ha.
Dizi.
Dizi.
Hı.
Yerli.
Adem yaklaş.
Ee, sayı? Sayı söylemedi.
Adem önüne dön.
Hı.
Doğru mu? Ee,
Kaplan.
Tam ters.
Aslan. Kuş.
Tamam dur aslan dedi. Bir şey de anlat.
Aslan. Kartal. Kartal.
Hayır.
Kuş.
Cephe üstünde.
Kırlangıç. Kod adı kırlangıç.
Bravo.
Çöpü üstünde kırlangıç avuçan zamanları bizim çocuklar hatasın ağzında ayrı bir söz İstanbul fısıldağı sayın başlar. Bulutlar içinde
bak zor seçme.
güle güle.
Git git git.
Ay,
mister Beast.
Oha!
Bana ne? İlk önce YouTuber olduğu için üç yapacaksın.
Ha?
Sonra yabancı yapacaksın.
Ha?
YouTuber zaten üç yaptın. Film ya da dizi demene gerek yok. İki kelime yapacaksın. Sonra da anlatacaksın.
Oha ya!
Zamanla yarışır.
Geç bakayım.
Azıcık birbirinize yakın durun bakın.
Taşım kayboldu.
Ya taşını da.
Eşref tek.
Hayır. Ya abi. Ha?
Üç diyor YouTuber yani. Adem yaklaş.
Hı?
Yabancı. Eksi iki puan.
Ya ne?
Söylemedin kaç kelime olduğunu.
Böyle yaptı.
Bu YouTuber demek. Hem söylediğim şey üç kelime mi?
Ha doğru. Tamam, eksi iki puan.
Yani bir hayır.
Hayır.
Bir puanım var. Bir puanım.
İki şey.
Üçtü puanın.
O kelime iki şey.
Tamam işte sen üç yaptın, o da YouTuber.
Tamam.
Eksi iki puan.
Tamam. Dı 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 dı. Şarkı söyleyeyim mi?
He he söyle.
Ya nasıl anlatacağım ya? YouTube. Ha.
E, mister Beast.
Aferin.
Oha!
Artı beş puan yani birdin altı oldun. Nalan sen ise on puansın.
İki de. Bak nasıl atıyor.
Bekle, bekle bir şey söylemem lazım.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Arkadaşlar oyun yirmide biter.
yirmide.
yirmi. yirmi.
Arkadaşlar kafasına göre.
Kamera bakın bak nasıl vur.
Arkadaşlar gol geçti.
Nalan, şimdi sana da yabancı bir şey söylemeyi düşünüyorum. Ama aklıma yabancı bir... Ha, ha, ha. Bu bir yabancı film ama ismi Türk.
Hı.
Tamam mı? Ee, kaderini kendin yaz. Kaderini kendin yaz.
Hı.
Üç kelime bir YouTube YouTube şeyi. Üç yapacağım. Tekrar üç yapacağım. Sonra yabancı ama yerli de yapacağım. Hem yabancı hem yerli. Ben sana...
Böyle mi yapacağım?
Hayır öyle yapmayacağım. Üç yapacağım. Bu bir YouTube dizisi.
Hayır ya dizi.
YouTube'da. Ben sana arkasında...
Öyle şey.
Adem.
Sus, konuşamazsın. Ya, YouTuber.
YouTuber.
Adem yaklaş yaklaş, duyulmuyor.
Yerli yabancı dizi oha.
Yaklaş. Hem yer, bak şöyle yerli yabancı derken film aslında yabancı ama ismi yerli.
Hı. E bu. Hı. Hı. Bir, bir tahminim var.
Hı hı.
Evet.
Ahmet Can Dündar.
Hayır. Ahmet Can Dündar yabancı mı?
Hani filmleri yapar.
Hı. Hı.
Ha.
Hı hı hı.
Hayat?
Dur bir. Sen bana hareketi göstermedin.
Göstermeyeceğim zaten, sana anlatacağım.
Ne doğru.
Tamam mı? He, Mbappe.
K
Aa, aa söyle.
K
Dur.
Kasım Paşa.
Ha.
K K Kadı.
Ya söyleme.
Hadi.
Hı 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 hı
Evet. Hı.
hı
Ha, ben bir tane büyük Kadir'in kendi yazma.
Evet, artı beş puan. Kaç puanım vardı? altı puanım vardı.
Altı, on bir. On beş. On bir.
Senin ise on beş. Şimdi Adem sen geliyorsun. Adem hadi.
E ben on altıyım.
Son.
Ha, on birim.
Geç. Şurada, şurada söyleyeceğim.
Gelin çekmeyen var ya.
Şurada söyleyeceğim. Ee, Spider-Man. Zaten ben eksi iki yedim bunun yüzünden Spider-Man.
Tamam hadi. Ben mekanı değiştirmek zorunda kaldı. Parka çocuklar geldi. Neyse hadi anlatıyorum.
Ben zaten kelimeyi söyledim.
Spider-Man.
Eksi iki.
Artı beş. Neden?
Sayı söylemeyi
Tamam bildi. Artı beş eksi iki, sen kaç puandın? on bir.
Oyun bitti.
on dört puansın. Sen yirmi puansın.
yirmi. E, bitti.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de video videodan haber alma için bildirimleri açmayı unutmayın.
Ahlelele ahlelaz. Ahlelele.
Görüşürüz.